Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın öncülüğünde geliştirilen bu proje, Ankara, Çankırı, Karabük, Zonguldak güzergahını kapsayan dört yüz seksen dört kilometrelik bir rotayı içeriyor ve bölgenin tarihini, endüstriyel mirasını ve doğal güzelliklerini ziyaretçilere sunmayı amaçlıyor. iki bin on yedi yılında kömüre giden demiryolu konseptiyle başlatılan proje hayata geçiriliyor. Tren seferleri iki bin yirmi dört yılının Nisan ayında başlayacak ve özel turistik Karaelmas treni yolcularına konforlu bir seyahat deneyimi sunacak. Turistik tren seferlerinin hayata geçirilmesi amacıyla yirmi Şubat iki bin yirmi dört Salı günü Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan'ın başkanlığında Zonguldak, Karabük ve Çankırı valileri, bölge milletvekilleri, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı temsilcileri, Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı ve Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı Genel Sekreterleri, güzergah üzerinde bulunan il ve ilçelerdeki kurum ve kuruluşlarla ilgili turizm aktörlerinin katılımıyla istişare toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda alınan kararlara göre gerçekleştirilecek seferlerde kullanılacak özel turistik Karaelmas treninde üç pulman, bir kuşetli vagon iki yüz otuz kişiyle bir yemekli vagon yer alacak. Tren her iki yönde de ayrı turist gruplarına hizmet verecek. Turistik tren seferlerinin cuma-pazar günleri arasında haftada bir kez karşılıklı olarak gerçekleştirilmesi ve on iki Nisan iki bin yirmi dört tarihinde ilk seferin başlatılması planlanıyor. Tren saatleri ve durakları için teknik ekip tarafından detaylı çalışma yapılacak olup, belirlenecek ziyaret yerleri en kısa sürede kamuoyuna açıklanacak. İlk seferlerin on iki Nisan iki bin yirmi dört yapılması planlanıyor ve güzergah üzerindeki duraklar ve ziyaret edilecek yerler bir teknik ekip tarafından belirlenecek. Bu rota Ankara'nın Kalecik bölgesinden başlayıp Çankırı'nın Tuz Mağaraları ve müzeleri, Karabük'ün tarihi Safranbolu ilçesi ve Zonguldak'ın Gökgöl Mağarası gibi önemli turistik noktaları kapsayacak. Projenin tanıtım ve başarılı bir şekilde yürütülmesi için sekiz dokuz Mart iki bin yirmi dört tarihlerinde bir info tur düzenlenecek ve bu tura fenomenler, önemli isimler ve basın mensupları davet edilecek. Ayrıca bölgeyi tanıtmak ve tren turizmini desteklemek amacıyla çeşitli medya ve tanıtım kampanyaları yürütülecek. Proje, Batı Karadeniz bölgesinin turizm çeşitliliğine önemli bir katkı sağlayacak ve bölgenin tanınırlığını artırarak yeni bir turizm türü olarak tren turizminin gelişmesine önemli bir ivme kazandıracak. Tren hattının bölgeyi ziyaret edenler için unutulmaz bir deneyim sunması ve Batı Karadeniz'in doğal ve kültürel zenginliklerini daha geniş bir kitleye tanıtması bekleniyor.